Şimdi Stomage o kulenin düşmesinden sonra ortaya geldi ama hemen döndü. Nasıl sunuyor? Risk Cutter'a vurmaya başladı. Çünkü Alpen de orada.
Oo!
Alpen üzerinde, pardon, Risk Cutter'da tutuşturma var. Skor geldi. Şimdi Stomage'e döndüler. Rune Hapsi'nden sonra vurmaya başladılar. Stomage oradan çıkabilecek mi? Crystal Mat geldi. Savaşa dahil oldu. Orada Rune Hapsi var.
Ryze ölmüyor yalnız.
Ryze ölmüyor.
Ryze ölmüyor.
Yemin etti orada ölmemeye. Şimdi bir tutuş, pardon, daha geldi.
Bir skor daha.
Ryze bir skor daha aldı. Nami dahil oldu olaya artık orada. Bir skor daha vermemek için.
Zac de düşecek yalnız. Zac de düşecek.
Zac de düşecek mi acaba? Bu da Ryze'a mı gidecek?
Ryze'a mı gidecek? Bilirler mi acaba? Ryze bu arada kule altında sanki yakalandı. Seraphine Şefkat açtı yalnız.
Serap'ı çek.
Mükemmel bir ulti geliyor Cannon'dan ve buraya kadar. İlk önce Jace düştü, Graves düştü, Sinjar düştü ve bir takım savaşı. Zelinden kurtulmayı başardı sıçrayarak. Ryze içeri girdi ve orada Caitlyn almayı başardılar.
Caitlyn var.
Ryze dün de yapmıştı bunu, bugün de yapmayı başardı ve 2'de 2 yapmayı başarıyor.
Sandra.
İçeriye Lissandra girdi. Thresh almayı başardı ama o Thresh'i almak için canı vermeye değer miydi? Pek de diyecek gibi değil. Şimdi içeride yalnız Kennen girdi.
Son tutuşturdu kaldı.
Evet, tutuştur atmayı başardı. Tutuştur atmayı.
Risk yakalandı orada.
Risk da yakalandı. Son bir vuruş.
Rune Hapsi.
Katliam Ryze.
Katliam. İşte Ryze, Ryze, Ryze diyoruz.
Kimin ormanında ne kadar cesaretli bir şekilde girmiş. Yalnız bunun farkındalar.
Fate ultisi.
Twisted Fate de geldi. Sarı kartla beraber geldi. Yalnız çok güzel bir şekilde orada bakın çok önemli. Ultisini attığı anda yok oldu ve sarı kartın efektini yemedi.
Efektini yemedi.
Bunu 2 gün önce LCS sırası
Uygulamak istiyorlar. Şimdi bir burada bakalım Thresh yakalayabilecek mi? Öne doğru çıktı. Sıçrama geldi ve son pikselden yakalamayı başarıyor orada. Zeitnot'u yakaladıkları gibi de düşürdüler orada.